Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oldukça sağlıklı ve lezzetli bir şurup yapmak istiyorum. Bunlar kızılcık. Ben e, yazın, daha doğrusu sonbahara doğru çıkan kızılcıklardan e, oldukça fazla bir şekilde alıyorum, yıkıyorum, poşetleyip difrize kaldırıyorum. Şöyle yarımşar kilo olarak ayarlıyorum. E, çünkü ayarım yarımşar kilo yapıyorum. O, onu dolaba kaldırıyorum. Bir iki gün bize yetiyor. E, yapması çok basit, bir o kadar da sağlıklı bir içecek. Hem lezzetli hem sağlıklı bir içecek. Özellikle iltihap için, vücuttaki iltihaplar için, idrar yolları iltihabı için, işte onun dışında enfeksiyonlar için oldukça sağlıklı bir meyve, bir yemiş. Ona şöyle çubuk tarçın iki parça, karanfil atıyorum. Sadece üç tane, yoğun olmaması için üç tane karanfil atıyorum. Bir su bardağı, iki yüz mililitrelik bir su bardağı şeker. Yarım limonu şu şekilde ince dilim halinde kestim. Onu da atıyorum üstüne. Yarım limon var burada. Bunu isterseniz şeker katmadan da yapabilirsiniz. Ee, özellikle şeker hastalığı olanlar için çok sağlıklı, çok güzel. Ee, o, ama o zaman da içine e, şeker koymadan, şekersiz de gayet güzel oluyor. Ama e, biz şimdi bunu hani bir meyve suyu, bir komposto niyetine içeceğimiz için e, şeker ilavesi yapıyorum. Çoğu zaman şekersiz de yaptığım oluyor. Burada hemen altını açıyorum. Suyu kaynattım, hazırladım. iki litre suyum var burada. Şöyle hafif bir karıştırıyorum. Kapağını kapattım. Şimdi kaynamaya başlayıncaya kadar önce bir kaynaması gerekiyor. Ee, su kaynardı ama onlar da difrizden çıktığı için soğuktu. Haliyle soğuttu. Ee, kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım ve e, bir saat kaynatmam gerekiyor. Ta ki kızılcıkların rengini göstereceğim size. Ee, böyle açık sarıya dönecek. Yani beyaza yakın bir açık sarı renk alana kadar kaynatacağım ama kısık ateşte. Suyunu kurutmaması için, buharlaşıp kurutmaması için kısık ateşte bir saate yakın kaynatacağım. Evet, kızılcık şurubumuz hazır. Gördüğünüz gibi şöyle göstermek istiyorum. İyice renkleri açıldı.
Şöyle mis gibi rengi var. Şimdi ben bunu altını kapatıyorum ve süzeceğim. Rengi neden kopkoyu böyle vişne rengi gibi değil? Çünkü içinde limon kaynattık. İçinde limon kaynatmasaydık, limon biliyorsunuz renk açıyor. Limon kaynatmamış olsaydık rengi daha koyu, böyle vişne çürüğü gibi bir renk alıyor. Ama limon da çok farklı bir lezzet veriyor. Özellikle içinde kaynadığı zaman hem daha sağlıklı, daha faydalı oluyor, hem de lezzetini değiştiriyor. O yüzden ben içine atıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kızılcık şerbetimiz artık soğuyacak ve soğuduktan sonra servise hazırdır. Bunu dilersek kış aylarında sıcak olarak da tüketebiliyoruz. Sıcak olarak da çok nefis bir tadı var. Şimdi ben bunu soğuttuktan sonra bardaklara alıp ev halkına vereceğim. Sizler de deneyin. Mutlaka memnun kalacaksınız. Özellikle yaz aylarında soğuk içecek olarak dolaplarınızdan eksik etmemeniz gereken bir içecektir. Yapacaklara, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açıp beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.